Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım? İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. Yepyeni bir haftaya giriş yapıyoruz. O önemli büyük hafta geldi ve çattı. Mars-Uranüs kavuşumunun etkin olacağı hafta. Dedim bu haftanın 20'sine kadar, işte cumartesi pazar gününe kadar etkin olacak ama eskileri zaten başladı. Unutmayın ki Mars-Uranüs kavuşumunun videosu kanalımda var. Neydi aslında Mars-Uranüs kavuşumu? Algol üzerine 26 derece böyle boyun bölgesi, kafa bölgesini temsil ediyordu ki Mars-Uranüs savaşlarla, işte gerginliklerle, atakla, yangınlarla, suikast gibi durumlarla ilintili. Dün gece sabaha karşı, yani Türkiye saatine göre sabaha karşı gerçi, Amerika'da Trump bir suikast ve tak böyle şuradan kulağının kanadığı bir suikast meydana geldi. Bir şey de olmadı kendisine. Kimseye bir şey olmasın tabii ki. Tam böyle işte bu Mars-Uranüs kavuşumunun etkisi bir dünyada mesela bunu gördük. İşte başka ne gördük? İşte apronlarda yılanların döküldüğünü falan filan gördük. Böyle haberleri gördük. İşte Rodos'ta deprem oldu biliyorsunuz geçen hafta. Aslında Mars-Uranüs böyle etkileri çalışmaya başladı ama hafta boyunca bu hafta devam edecek. YouTube'daki videoya dönüp izleyebilirsiniz ama ben size tabii ki bu video boyunca size bundan bahsetmeyeceğim. Neyden bahsedeceğim? Haftanın ilk günleri Ay Akrep'te seyahat edecek. Gündemimiz birazcık daha kriz yönetimi, para, finans, mali konular, banka işleri, vergi işleri bunlar olacaktır kuvvetle muhtemel. Biraz daha bunların peşinde koşturacağımız bir süreç aslında bizleri bekliyor demek hiç de hata olmaz. Ay Akrep zamanları yatırım fırsatları kollamak açısından iyi zamanlardır. Bu arada Venüs de biliyorsunuz ki Aslan Burcu'na geçti. Bir önceki videomda bahsetmiştim. Altını değerli, hani altını büyüteç altına alın demiştim size. Farkındaysanız Venüs Aslan Burcu'na geçtiğinden beri ki 5 Ağustos'a kadar Venüs Aslan'da kalacak. Hani böyle altında böyle güzel bir hareketlenme var ama bir yatırım tavsiyesi değil elbette ki bunların hiçbirisi. Bunun yanı sıra bu hafta başka ne olur? İşte bu hafta iki tane önemli açı var. Bunlardan bir tanesi Güneş-Uranüs sekstili, bir diğeri de Mars-Neptün sekstili sevgili arkadaşlar. Şimdi bir kere hafta ortası itibariyle her şeyden önce hayatımıza birazcık daha hız ve dinamizm gelmeye başlıyor sevgili arkadaşlar. Bu dönem özellikle hafta ortası itibariyle böyle bir çarşamba, perşembe, cuma gibi düşünebilirsiniz bunu. Kendimizi çok daha yaratıcı, çok daha özgün hissedeceğimiz, işte hayatımızın rutininden, sıradanlığından sıkıldıysak farklı, değişik bir şeyler yapma motivasyonumuzun yüksek olacağı zamanlar aslında. Yeni bir şeyler keşfedebiliriz. Bu yeni hobiler olur, farklı konulara ilgi duyabilirsiniz. Böyle Böyle olağanın dışına çıkıp hayatı biraz renklendirmek, keyiflendirmek açısından da böyle çarşamba günden sonra böyle hayat böyle daha böyle tatlı gelecekmiş gibi duruyor. Ayrıca Güneş-Uranüs kontakları özgürlükle çok ilişkilidir. Kendimizi daha özgür hissetmek isteyeceğimiz bir zamanda bize anlatır. Kendimizi böyle kısıtlanmış hissediyorsak, bizi neler kısıtlıyorsa tık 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 bunları tespit edip bunlardan bir süreliğine bile ya tamamen ya da bir süreliğine uzaklaşmak açısından da güzel olacaktır. Cesaretli adımlar atabiliriz. Ya da bir süredir ertelediğimiz işler, projeler vardır. Cesaret edemiyoruzdur. İşte hafta ortası itibariyle cesaretimizi toplayıp harekete geçebiliriz. Bir de tabii ki Uranüs özellikle farkındalıkla çok ilişkilidir arkadaşlar. Böyle kafamızda ampul bir yanar, olaylara farklı bir açıdan bakmaya başlarız. Daha önce görmediğimiz detayları görmeye başlarız. Problemleri farklı yerlerden ele alıp farklı şekillerde çözmeye başlayabiliriz. Güneş-Uranüs'ün etkileşiminin etkisi bu. Ayrıca bu hafta bir de daha da önemlisi Mars-Neptün arasında özellikle sekstil dediğimiz bir açı oluşacak sevgili arkadaşlar. Mars, Neptün, Mars Boğa'da artık çıkıyor. Ay şükürler olsun, çıksın gitsin artık, bir parası savaşı da bitsin artık. Finans, ekonomi gerginliği de bitsin. İkizlere geçecek çünkü. Mars-Neptün kontağı başlıyor arkadaşlar. Mars-Neptün kontağı özellikle böyle daha böyle bir perşembe, cuma, cumartesi günlerini daha fazla böyle etkili hissedermişiz gibi duruyor ama hemen bakıyorum, ezberde konuşmayalım. Cumartesi günü kesinleşecek bu açı. Ondan sonra bu Mars-Neptün kontağı. Ama siz bunu Perşembe, Cuma, Cumartesi hissedersiniz evet, daha fazla. Peki ne yapar? Mars-Neptün kontağı ruh eşinizi bulmanıza yardımcı olur. Romantik zamanlar oluşturmak açısından çok tatlıdır. Çok güzel zamanlardır açıkçası. İlham ve yaratıcılıkla dolarsınız. Böyle hayal, Neptün hayal, Mars harekete geçmek demek. Hayalleriniz için harekete geçmek açısından kendinizi motive hissedebilirsiniz arkadaşlar. Hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek Perşembe günden sonra oldukça böyle güzel etkiler var. Ayrıca tabii ki Mars, şimdi Mars hareketle ve sporla da ilişkili ama Neptün'de böyle hatır hutur sporlar değil. Mesela yüzmeye başlayabilirsiniz, yüzebilirsiniz. Yaz da geldi, tatlı olur, iyidir. Bunun yanı sıra hani Neptün o spiritüel tarafıyla birleşirse Mars, meditasyon yapabilirsiniz. Ne güzel, ben yapamıyorum. Öyle bir tahammülüm yok çünkü. İşte yoga falan yapabilirsiniz. Ruhsal aktivitelerle ilgilenebilirsiniz. Perşembe, cuma, cumartesi bunlar için iyidir. Ondan sonra Mars, Neptün birazcık daha böyle rüyaların daha fazla böyle anlam kazanmasını vesaire anlatır bize. Yardım için harekete geçmek demektir. Başkalarına yardım etmek konusunda, böyle yardıma ihtiyacı olan insanlar konusunda bir harekete geçmekle harekete geçebileceğimizi gösteriyor.
Bunun yanı sıra tabii ki kendimizi böyle bir şeye çok da fazla da adayabilir. Çok adamayın, dikkat edin. Hani çok da hani eşeğin kulağına su kaçırmayın arkadaşlar. Perşembe, cuma, cumartesi günleri. Biraz daha böyle harekete geçerken de hislerimiz bize yön verecek. İçimize iyi şeyler doğuyorsa yapacağız, iyi şeyler doğmuyorsa yapmayacağımızı gösteriyor her şeyden önce. Bunun yanı sıra işte böyle arkadaşlarla iyi vakit geçirmek için iyi, işte müziktir, danstır, yaratıcı drama aktiviteleri içindir falan filan böyle. Bunun için de böyle tatlı zamanlar olduğunu gösteriyor. Şimdi bir de aslına bakarsanız sevgili arkadaşlar, 21 Temmuz günü Oğlak Burcu'nda bir dolunay olacak. Bu dolunay ile ilgili sizlere detaylı bir video çekeceğim. Fakat önemli, 29 derecede bir dolunay gerçekleşiyor. Neptün de 29'da, Ay da 29'da, Güneş de 29'da, çok fazla 29 derece şey var. O yüzden bu hafta hafta ortasından sonra bir şey olmuyorsa, gitmiyorsa, sıkışmışsa uğraşmayın. Bırakın arkadaşlar. 29 dereceler bir şeyin gidememesi, sıkışması anlamına gelir. O yüzden çarşambadan sonra bu en küçük, bıcık bıcık bir konudan en büyük konuya kadar fark etmez. Gitmiyorsa gitmiyordur, olmuyorsa olmuyordur. Zorlamayın, bırakın. Sıkışmışsa sıkışmıştır. Hani birazcık artık onu kendi o şeyi, o durumu, o konuyu kendi kaderine, kendi akışına, kendi durumuna bırakmakta fayda var sevgili arkadaşlar. Ama Oğlak Burcu'ndaki bu dolunayla ilgili sizlere detaylı bir video hazırlayıp elbette ki çekeceğim. Ayrıca 20 Temmuz günü de Mars ikizlere geçiyor. Önemli, 40-45 gün kadar kalacak. Boğa'daydı. O yüzden de az önce şunu söyledim. Bir finans ve parayla ilgili gerginlik ve stres süreci artık bitecek. Merak etmeyin. İkizlere geçiyor. Mars çünkü savaşla, agresyonla, stresle, harekete geçmekle ilişkili. Çok Mars'ın etkin olduğu bir hafta bu arada bekliyor bizleri. Böyle vup belli ki kıçımız yer görmeyecek bu hafta. Cumartesi Mars'ın ikizlere geçişiyle ilgili detaylı bir videoyu izleyeceksiniz. Bu hafta iki video geliyor benden. Bir de medikal, o izlemediğiniz medikal astroloji videoları var bir de. Ne öyle 4000, 5000, 6000 video izlenme. Yakışıyor mu hiç bu kanalın abonelerine, takipçilerine? İnsan ayıp olmasın <laughs> diye açar koyar kenara. Vallahi çekmeye devam edeceğim o videoları. Neyse, Mars ikizlerle ilgili dediğim gibi detaylı video gelecek ama Mars ikizler dilimize güç verecek, bilgimize güç verecek, merak etmeyin. Bilgi savaşı başlıyor, iletişim savaşı başlıyor. 20 Temmuz itibariyle 40-45 günlük süreç içerisinde ve inanılmaz hareketli bir süreç başlıyor. Önemli bir zaman, biraz dilin kemiğinin olmayacağı bir zaman iletişimde çok sivrilmeye başlayacağız. Çünkü ikizler iletişim, Mars böyle böyle saldırı, iletişim saldırısı, medya saldırısı, iletişimi kullanarak saldırılarda bulunma falan, böyle bir süreç başlayacakmış gibi duruyor sanki sevgili arkadaşlar. Neyse, bu hafta böyle bir hafta kısacası. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Totalde 3 videoyla bu haftayı tamamlayacakmışız gibi duruyor. Ay hadi kendinize iyi bakın. Çok sıcak. Hadi bay bay.